Ve beyefendiler, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımız Sayın Faruk Çelik hem salonumuza hem Şanlıurfa'mıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Güçlü alkışlarımızla kendilerini hoş geldiniz diyor. Bu güzel günde Şanlıurfa'mızda bizimle birlikte bu onuru, bu gururu paylaştığı için Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Yeniden Şanlıurfa'mıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Bakanım.
Hızla artan dünya nüfusu, başta et ve süt olmak üzere gıda tüketimini artırmakta, küresel ısınma tarımsal sulama üzerinde bir tehdit oluşturmakta ve her yıl 12 milyon hektar tarım arazisi yok olup gitmektedir. Bugün
Çiftçilerimizin, mesai arkadaşlarımızın bize sonsuz desteği ve inancı vardı. Amacımız sürdürülebilir bir tarım ve hayvancılık politikası geliştirerek tarımda gelmiş olduğumuz noktayı bir adım daha ileri götürmekti. Kısa filmimizde izlediğiniz gibi Milli Tarım Projesi iki ana ayaktan oluşmaktadır. Bunlardan biri havza bazlı üretimi destekleme, bir diğeri ise hayvancılıkta yerli üretimi desteklemedir.
Gün daha da Sağlıklı bir şekilde, daha da ihtiyaç duyulur bir şekilde gündeme geldiğini hep beraber görüyoruz. Az önce VTR'de sunumlarda izlediniz. Dünyada insanlığın karşı karşıya bulunduğu açlık, yoksulluk tehlikesinin hangi rakamlara ulaştığını bütün dünya insanlığı ibretle izliyor. 39 ülkede gıda sorununun yaşandığını, 80 ülkede su sorunuyla ülke insanlarının karşı karşıya olduğunu dikkate aldığınız zaman her şeyin modası geçer ama tarımın modası geçmedi ve geçmeyecek. Şu anda Somali'de insanlar açlıkla karşı karşıya. Açlık Somali'de can almaya başladı. Yaklaşık 5 milyon Somalili, Afrika genelinde ise 14 milyon insan açlık tehdidiyle karşı karşıya şu anda bulunmaktadır. İşte bu kara tablonun müsebbibi kimdir diye soracak olursanız şunu söyleyebiliriz. Afrika'nın kemirilmesine, sömürülmesine ve kendilerinde semirmesine neden olan emperyalistler. Yalnız kendilerini düşünen, kendi geleceklerini düşünen, kendilerinin güçlenmesini hesap eden ama milyonlarca insanın yoksullaşması konusundaki sömürü anlayışları bugün bu sorunları yanı başımıza taşıdı. Yanı başımızda Halep'te açlık var. Komşu ülkede insanlarımızda açlık var, perişanlık var. Evet, bu rahmet ve bereket dolu dünya aç karınları doyuruyor. Ama aç gözlüleri doyuramadı. Aç gözlüler habire almanın peşinde. Uğraşı alanınızın her gün daha kıymetli olacağını, kıymetleneceğini ifade açısından bunları söylüyorum değerli kardeşlerim. Şimdi dünyanın yüz ölçümü 510 milyon kilometre kare. Toplam dünyanın yüz ölçümü 510 milyon kilometre kare. Bunun 150 milyon kilometre karesi karalardan oluşuyor. Diğeri su. 49 milyon kilometre kare, bu 150'nin 49 milyon kilometre karesi tarıma elverişli alan. Bunun da 14 milyon kilometre karesi kullanılıyor şu an. Toplam dünyayı besleyen tarım alanı 14 milyon kilometre karedir. Her yıl 120 bin kilometre kare alan Tarımdan çıkıyor. Apartmanlaşıyor, betonlaşıyor veya erozyona uğruyor, neyse 120 bin kilometre karelik bir tarım toprağı her yıl yok oluyor. İşte eğer bu gidişat dünyada devam ederse 116 yıl sonra dünya insanlığının topraksız bir tabloyla karşı karşıya kalacağı durumuyla iç içeyiz. Hani kıyamet falan diyorlar ya, belki de bu gidişat böyle devam ederse bu kadar büyük sikleti, bu kadar büyük nüfusu artık çekemeyecek bir toprak parçasıyla karşı karşıya, büyük tehlikeyle insanlık karşı karşıyadır. Şimdi öyle bir zamana doğru ilerliyoruz ki gıdayı kim kontrol ederse dünyayı o kontrol edecek. Ya Sayın Bakanım çok büyüttünüz bu işi diyorsunuz. Hepiniz sabahleyin kahvaltı yaparak geldiniz. Öyle değil mi? Herkesin öğle yemeğini akşam yemeği için acaba ne hazırlık yaparız diye imkanları çerçevesinde hesap yapıyor. Bütün mücadele niye? Sabahleyin niye kalkıyoruz? Öğlen ne yiyeceğiz, akşam ne yiyeceğiz? Onun hazırlığı. Onun teminiyle, o rızkın teminiyle mücadele yani. Onun için bu konuştuğumuz konular önemli konular. Gıdayı kontrol eden gelecekte dünyayı kontrol edeceği kullanalım. İşte çay alanlarını bitiriyoruz. Çok gübre ve çok kimyasal vererek buralarda verimi artırmak mümkün değil. Onun için verim alanlarındaki verimi mutlak surette artıracak bir yaklaşım içerisinde olmak durumundayız. OECD verilerine bakıyoruz. OECD verilerine baktığımızda hektar başına buğday üretimi dünya ortalaması dekar başına bir dekarda 3.2 ton. OECD ülkelerinde 3.7 ton. Türkiye'de ise 2.9 ton. Tablo açık. Yani Türkiye dekar başına 2.9 ton, 3 ton buğday üretirken diğerleri 3 tonun üzerinde buğday üretmektedirler. İşte bu ortalamayı yükseltmek için bilgi son derece önemlidir. Bilgi ölmeyebilir. İlginin yanında bilgiyi kullanırsak, bilgiyle yoğrulmuş olan ilgi bu buzağı ölümlerini engeller ve Türkiye başka bir önlem almasına gerek yok. Hayvan ithalatına son verebilir. Bu kadar net, her hesaplar açık. Şimdi Toprağı asıl sulayan çiftçinin alın teri olduğunu hepimiz biliyoruz. Çiftçi bizim gerçekten tarımın, tarım ise yarınımızın teminatıdır. Siz varsanız, sizin sayınız artıyorsa, sizin şevkiniz artıyorsa bizim yarından endişe duymamamız lazım. Ama çiftçinin şevki kırılıyorsa, çiftçi üretimden çıkıyorsa, yavaşlatıyorsa 15 yılda, 14 yılda çiftçimize destek kaynak aktarmışız. Bu önemli bir rakamdır. 90 eski rakamla katrilyon çiftçilerimize aktarılmış. Daha fazla olsa imkanlar daha da arttırmak gerekiyor. İnşallah o çaba içerisindeyiz. Ama yalnız maddi aktarım değil, bilgi desteğini vermek asıl olandır. O aktarılan imkanları bilgi çerçevesinde kullanırsak verimde bir artış söz konusudur. Aksi takdirde yani netice almamız mümkün değil. İşte bize ne tarım danışmanlarımızı devreye koyduk. Az önce izlediniz, her işletmenin bir danışmanı var. Her işletmenin bir sorumlusu var. Şu anda günde kaç kişiydi? 7500 işletme miydi? 7500 işletme ziyaret ediliyor. Düzenli ve sorguluyoruz bakanlık olarak. Gittiniz mi? Çiftçiyle görüşüyor arkadaşlar. Geldiler mi? Nedir durum? Ne yapıyorsunuz? Neler oldu? Bir faydası oldu mu olmadı mı? Eksikleri tespit ettiniz mi diye her gün 7000 tarım ve hayvancılıkla iştigal eden işletmemiz danışmanlarımız tarafından ziyaret ediliyor. Bu aslında bir doğrudan eğitim faaliyeti aynı zamanda.
Ahmet Yılmaz.
Hocam bir kere ben çok duygulanıyorum.
Böyle bir bahar gününde,
Hocam müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
estağfurullah Sayın Bakanım.
Şimdi üniversitenin böyle arazide olması, çiftçiyle iç içe olması, tarlayla iç içe olması inanın bizlerin gurur kaynağı. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Salonlarda
Estağfurullah Sayın Bakanım.
buyurun efendim, mikrofon sizde. Sizi dinleyelim.
Efendim, tabiatın canlanmaya başladığı, doğanın yeşerdiği böyle güzel bir bahar gününde dünyanın en eski şehri olan Şanlıurfa'dan böyle bir eğitim projesinin, tarımsal eğitim projesinin başlatılması gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Bu projede, bu devasa projede emeği geçen